Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Z setinin üzerinden 2 hafta geçti. Yani yeni bir set gelecek. Zaten bunun hakkında bir tweet atmıştım. Az önce bu set yayınlandı ve Valorant Go Vol 2 olacakmış. İlk olarak söylemek istediğimde yeni bir kelebek bıçağı gelmiş. Hiç uzatmadan skin paketinin içeriklerine geçersek Viper'ın Klasiği, Raze'in Ares'i, Sova'nın operatörü ve Phoenix'in Vandal'ı var. Set önceki Valorant Go setiyle tamamen aynı. Sadece silahlar ve ajanlar değişmiş diyebiliriz. Yani silah seslerinde herhangi bir ses veya animasyon değişikliği yok. Bıçak olarak da önceki zamanlarda çıkan bir animasyon vardı hatırlıyorsanız. Orada Yoru'nun bir kelebek tarak bıçağı tarzı bir şey vardı. Onu bu setteki bıçak olarak getirmişler.
What's that for?
I told you you'd get shot.
Not by you.
Well, she shot first.
Ve tabii ki set içinde silahların yanında da tahmin edeceğiniz üzere ajanların oyuncu kartları var ve ajanların kendine ait minik silah uğurları var. Fiyat konusunda da bir değişiklik beklemiyorum. Muhtemelen önceki setle aynı olup 8700 VP olur. Bu fiyat bana pahalı geliyor. Özellikle animasyonsuz veya sessiz bir skin paketi için. Fakat aralarında main olduğunuz ajanlar olduğu için kesinlikle dikkatini çekenler olacaktır. Bana kalırsa sevdiğim silah uğurlarını alırım. Çünkü onlar geri gelmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle yeni kelebek bıçak tahminimizden erken geldi. Riot bu aralar şaşırtıyor biraz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bugün gelen yeni skin paketini hızlıca sizle incelemek istedim. Sizin ne düşündüğünüzü de merak ediyorum. Ben zaten söyledim ne düşündüğümü. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.